Siz virüssünüz efendim. İnanmıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet, bir günlüğüne doktor olacağız ve arkadaşlarımız bunu çok izlemiş. Bakalım, evet, siz istediğiniz için ben de doktor olacağım ve Ece'nin hastanede gizli bir yer biliyormuş. Vay, neresi? Şu an gerçekten çok merak ettim. Gizli bir yer biliyormuş. Ben hasta olayım diyor. <laughs> Olur, tamam. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Ve evet, biz böyle bir doktormuşuz. Hadi bakalım. Şu anda gidiyoruz. Hemen evet koşuyorum. Ve geldik. Yaşasın. Evet, şimdi şöyle bilgisayarımın burada oturuyorum. Hı hı. Evet, birkaç işlemlerimiz var. Aa, buyurun efendim, hoş geldiniz. Evet, e, merhaba tatlım, merhaba. Buyurun. Ne şikayetiniz vardı? Sizi tedavi edeyim. Bakalım ne çıkacak. Ay, bugün de vallahi ne kadar çok sabahtan gelmeye başladılar ya. Ay, ben gripim sanırım diyor. Aa, öyle mi? Aa, bilemiyorum ya. İlaç yazmalıyım. Bir kontrol edelim. Gelin isterseniz. Hemen bir saniye şöyle. Evet, gelin. Gelin gelin şuraya. Evet, tedavi olabilir miyim diyorsunuz. Aynen, anladım. Şöyle bir saniye bekleyin. Bekleyin, iğne getiriyorum. Şöyle bir tedavi edelim. Şu şekilde. Evet, hemen tedavi ediyoruz sizi. Ee, efendim şu anda evet çok kötü gripsiniz. Bayağı grip. Siz virüssünüz hatta. Siz virüssünüz. Siz virüssünüz efendim. İnanmıyorum. Ay evet, çabuk çabuk gelin. Gelin. Gelin buraya. Tahmin etmiştim diyor ya. Niye gelmedin o zaman? Niye virüs testi yaptırmadın? Gel. Gel, iğne yapacağız sana, gel. Maske yok diyor. Uf, maske takın efendim. Ay pardon pardon, ben de maske takmam gerekiyor bir doktor gereği olarak. Gerçekten. Ay bir saniye, ben de <laughs> maske takmayı unuttum gerçekten. Evet, ee, kusura bakmayın efendim. Evet, hemen maskemi takıyorum. Şöyle ya da bir saniye şu şekilde bir doktor maskesi takıyorum. Güzel. Hemen iğne yapacağız size. Gelin. Gelin efendim. Siz bana ambulansla ilaç mı getireceksiniz diyor. Hayır canım, gelin iğne yapacağız. Gelin lütfen. Tedbirleri alıyoruz. Gelin. Gelin efendim, gelin. Şö- şöyle kolunuza bir iğne vurmam gerekiyor. Gelin efendim, kaçmayın lütfen ya. Heh. Bir saniye, iğne yapacağım size. Evet ve aha, iğne yaptım. Acıdı mı efendim çok? Acımadı, acımadı. İyi günler efendim, iyi günler.
Şöyle. Ay, bir şey değil tatlım. Görüşürüz. Ay. Aa, inanmıyorum. Birisi hasta olmuş. Ya of ya. İki saat bir de onun evine gitmek zorundayım şimdi. İnanmıyorum. Ne diyorsunuz efendim? Anlaşılmıyor. İlaçlı. Ha, ilaçlarınız. Evet evet evet. İlaçlarınızı vereyim. Yok efendim, getirmeyeceğiz. Vereceğiz. Bir saniye vereyim hemen. Bir saniye ilaçlarınızı. Efendim ilacınız. Ha bu. Buyurun. Buyurun efendim. Şöyle vereyim. Heh. Şöyle ben size bunu hediye edeyim. Şöyle bir dakika edemedim. Edemedim ama bir dakika vereceğim. Vereceğim bu yıl. Heh. Hediye ettim. Ha, buyurun efendim. İlacınız bu. Tamam. İyi günler. Rica ederim, bir şey değil. <gasps> Bir... Aa, bomba patladı. Ben neyse ambulansla birinin evine gitmem gerekiyormuş. Gerçekten inanmıyorum ya. Of, hemen gitmeliyim. Evet. Gitmemiz gerekiyor değil mi ya? Şu muydu ambulans kardeşim? Ambulans da belli olmuyor ki gerçekten ya. Yine gelirim diyor. Tamam tamam gelin efendim. Her zaman bekleriz. Hadi bakalım. Herkesi bekliyorum. Tamam. Hemen gidiyoruz. Ee, hastamıza yardım edin tamam mı arkadaşlar? Ay stajyerleri de yanıma almakla iyi bir şey yaptım mı gerçekten hiç bilmiyorum ya. Evet buradaymış galiba. Efendim çabuk bizimle geliyorsunuz. Çabuk, siz çok hastasınız. Evet siz gerçekten çok hastasınız. Gelin. Evet gel bakalım. Heh. Buyurun efendim. Gelin galiba e, evinizde yangın çıkmış. Gelin gelin gelin. Heh. Şöyle şuraya bindireyim sizi. Evet. Heh. Oraya binin efendim. Heh. Hastaneye gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Hadi gelin gelin efendim. İtiraz etmek yok. Of ya. Herkes de iğneden korkuyor şimdi. Ne yapayım ki ben? Gerçekten götüremiyorum bile ya. Şuna bak. Şuna bak. Bir tane hastayı bile alamıyoruz ya. Mesleğim gereği yapmam gerekiyor arkadaşım. Neden herkes itiraz ediyor anlamıyorum gerçekten. Ben bu görevden gerçekten ayrılacağım ya. Bir kez daha yapayım. Bir son bir maaşımı alayım. Neyse. Ya psikolog olsaydım diyorum keşke gerçekten. Evet, hastanede gizli bir yer varmış galiba ya. Neyse. Kız ne oldu, imdat diyor. İyi misiniz? İyi misiniz hanımefendi, iyi misiniz? Ah karnım diyor. Ay hanımefendi iyi misiniz? Gelin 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 çabuk. Çabuk sizi acil buraya götürmem gerekiyor. Hah. Gelin. Ha, şuradan kalkayım.
Yatın siz, yatın hanımefendi, tamam mı? Ee, keyfinize bakın siz burada. Heh. Heh, tamam durun durun. Ben size şimdi bir güzel muayene edeceğim. Bir güzel ilaç falan veririm artık, ne yaparsam işte. Ee, Özgü Hanım iğne yapıyorum diyor. Tabii tabii tabii. Tabii Ecrin Hanım. Tabii Ecrin Hanım. Tabii ki iğne yapın. Tamam. Tamam buyurun. Evet, bitti mi iğnemiz? Ay, tamam. Çok güzel. İyiyim Özge Hanım. Ah, ah diyor. Tamam tamam. Tamam, çok güzel. Çok sevindim. Şöyle kabini kapatalım arkadaşlar. Çok lütfen. Tamam, çok güzel. Çok sevindim. Gerçekten. Test sonuçlarına. Tamam tamam. Evet, test sonuçlarına baktıktan sonra gelecek, bakalım neymiş. Ya hanımefendi siz panik yapmayın kesinlikle. O yüzden yani bir, bir sorun yok. Ana kedi gelmiş buraya. Aa, kedi var burada. Gel bakalım. Pis pis. Burası yasak. Burası yasak. Yasak tatlım. Hı, tamam. Neymiş? Neymiş? Ne oldu bana diyor. Ay ne olmuş? Ne olmuş Ecrin Hanım? Hayırdır? Ay yazdıklarınız çıkmadı. <laughs> Yani ay şey yaptım yanlışlıkla. Ha tamam. Aa, hasta üşütmüş. <gasps> İnanmıyorum. Üşütmüşsünüz. Ya Ezgi Hanım yani üşütmüşsünüz ya, ne diyeyim ben size şimdi yani. Ay şimdi size bir ilaç yazayım hemen. Şöyle ilacınızı için. Biberonda gibi duruyor ama asla öyle değil efendim. Buyurun, ilacınız bu böyle. İlacınızı beğendiniz galiba. Ay buraya da kedi geldi ya. Pis pis. Kış kış. Kış çocuğum, git başka hastanelere. Git başka hastanelere. Gözünü seveyim. Heh. Evet efendim, çıkabilirsiniz siz. Bana hiç bakmayın. Siz boş verin bunu. Gerçekten. Çok ciddiyim. Heh. Heh. Evet. Allah. Yine yakınlaştı. Hadi ya biraz uzaklaşsa tamam. Tamam tamam. Çok güzel, evet, bu şekilde çok iyi gerçekten. Evet, ee, e, hastamızın durumu çok mu kötüydü dünkü hastamızın durumu? O kadar da kötü değildi. Aa, çok iyi çok iyi çok iyi, tamam. Çok güzel, ben de şöyle stetoskopumu alayım. Hı. İğnelerimi alayım efendim. Şöyle hemen. Aynen, çok güzel, tamam. Çok güzel, kalp törpüleyicisine gerek yok efendim. Bu kadar ağır bir hastamızın geleceğini sanmıyorum. Evet, şöyle yemek servisini yapalım o zaman. Evet, yemek servisi. Yemek servisini evet ee, Ecrin Hanım yap. Ezgi Hanım yapsın aynen. Ay Ezgi Hanım çok özür dilerim. Siz hastaydınız değil mi? Ay gerçekten çok özür dilerim ya. Ha, tamam tamam. Ben yaparım yemek servisinizi. Alın efendim, buyurun. Ee, yarın taburcu olabilirsiniz bu arada.
Evet, hadi bakalım. Tamam, çok güzel. Neyse, ay bugünüm de bitti galiba. Bakayım. Ebrar Hanım, ee, ben gidiyorum o zaman. Yapmamı istediğiniz bir şey var mıydı? Aa yok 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 Ecrin Hanım yok. Ecrin Hanım gerçekten yok yapmamı istediğiniz bir şey. Hı. Buradan bir araştıralım. Evet, gizli yer mi? İnanmıyorum. Özge Hanım size gizli yer göstereyim. Tabii tabii. Tabii Özge Hanım gösterin. Burada bir gizli yer mi varmış? Aa, görmemiştim. Neredeymiş arkadaşlar? Şurası mı? Bu arada ben de biliyordum burada sanki gizli yer varmış ama. Bir arka bahçeye falan bakalım. Zaten boşum şu anlık. Biraz izne çıktım. Öğlen molası. Hadi gelin arkadaşlar. İş arkadaşlarımla öğlen molasına girdik. O be. Gelin gelin arkadaşlar. Ay galiba burada şey varmış. Evet. Oo, gerçekten uzun zamandır benden sak yani bizden saklıyorlardı ama galiba buradaymış gizli yer. Çok da emin değilim ama bilmiyorum. Hadi çıkalım da bakalım arkadaşlar. Hadi hadi. Ay çabuk.
Bitir artık Özgü.
Tamam. Doktor Bey'e de söylemeyin sakın. Gelin gelin gelin. <gasps> Burası bulduk. Gelin içeri girin. Yok artık. Gizli yeri bulduk. Gizli yeri bulduk. Şuna bakın. <laughs> Araştırma hastanesi mi ne? İnanmıyorum. İşte gizli iğnemiz burada. Şuna bir bakın. Gerçekten çok güzel. Hadi biriniz de deneyelim. Gelin Ecrin. Ecrin Hanım. Ecrin Hanım durun lütfen. Heh, yapayım. Size yapayım hadi bakalım. Hadi gelin. Gelin bakalım. Heh. Şimdi size iğne yaptım. Cıs, acıdı mı? Hadi zombiye dönüşelim. Evet arkadaşlar bana iğne yaptılar. Şu anda inanamıyorum gerçekten. İnanmıyorum, iğne yaptılar bana. <laughs> İşte zurnanın zırt dediği yere geldik, tamam mı? <laughs> Bana iğne yapmadan önce düşünecektiniz bunu. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi. <laughs> Hepinizi yiyeceğim. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Böyle beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.